Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Avatar World'de harika bir video yapıyorum. Doğum günü videosu var. Bakalım neler olacak. Hemen hep beraber izliyoruz. Ay bu scooter da çok güzelmiş ya. Bu scooter değil ya. Bir dakika, bu neydi? Ay ay düştüm. Hemen gideyim kardeşimle biraz uğraşayım ya. Sıkıldım böyle tek başına. Bin bin bin. Çekil yoldan, geliyorum. Ay ne yapıyorsun kardeşim? Ya dikkat etsene, sihirli küremi kırıyordun. Ne? Sihirli küre mi? Gerçekten mi? Evet, bak şimdi ben diyeceğim ki yarın okullar tatil olsun, olacak. Sihirli küre, sihirli küre, yarın okullar tatil olsun. Hadi gel annemlere soralım yarın tatil mi değil mi? Oo, çok heyecanlandım, hadi gel. Anne, anne, yarın okullar tatil mi? Tatil çocuğum. Ya inanmıyorum, gel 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 kardeşim, çabuk gel. Ne oldu? Şaşırdın mı? Morardın mı? Şaşkın. Ya o zaman ben de sınıf başkanı olmak istiyorum. Ne olur ya, bıktım hep Ali sınıf başkanı oluyor. Vallahi çok sinirleniyorum. Ben de sınıf başkanı olmak istiyorum. Tamam, olur olur, hallederiz. <laughs> Niye gülüyorsun? Sana şaka yaptım şapşik. Yarın bir kere hafta sonu okullar yok ki, tatil. Ne tatil mi? Ya beni yine kandırdın. Gel buraya, yakalayacaksın. Ay bırak peşimi. Peşimi bırak, saçımı çekme saçımı. Çocuklar rahat durun. Anne, anneciğim yarın benim doğum günüm. Hadi şu kartlarımı hazırlayalım. Ha tamam kızım, gel hadi. Kimleri çağıracaksın bir bakalım. Tamam, şimdi bu karta kimin adını yazalım? En yakın sınıf arkadaşım kim gelsin? Elif Su gelsin. Ha tamam kızım, onun davetiyesi hazır. Ya ben de arkadaşlarımı çağıracağım. Ya bir kere benim doğum günüm. Ben arkadaşlarımı çağıracağım. Ya sana da çok gıcık olmaya başladım kardeşim. Vallahi saçını keserim uyurken. Ya baba şu kardeşime bir şey söyle. Çocuklar öyle şey olur mu hiç? Uslu durun bakayım. Şimdi başka bütün sınıf arkadaşlarım gelsin anneciğim doğum günüme. Tamam kızım, o zaman bu kartları tek tek bu şekilde hazırlıyorum. Sen herkese götür, tamam mı? Ah, tamam anneciğim. Ay, çok heyecanlıyım. Kartlar burada kalsın. Bir an önce uyuyayım da sabah olsun. Yarın doğum günüm. Tamam çocuklar, hadi çok geç oldu. Yatın bakalım zaten. Hadi çocuklar, çok fazla oyalanmayın. Uf ya, kardeşimin prenses gibi odası var. Ben de burada yatarım ama burada yatmayı ben istedim. Baksana, buranın manzarası harika. Hem de çift kişilik yatağım var. Oh şöyle güzel güzel bir uyuyayım. Sabah olsun da o doğum günü pastasında ben neler yapacağım görürsün. Çok heyecanlıyım yarın doğum günüm olduğu için. 5 yaşına giriyorum. Ya da 6 mıydı ya? Neyse anneme sorarım. Hemen şöyle güzelce pijamalarımı giyeyim. Kirler burada kalsın. Terliklerim nerede? <laughs> Terliğimi de giydim. Ay çoraplarım da çok uzun kaldı ya. <laughs> Ama bir şey olmaz. Şöyle kulaklığımı da takayım ki hiçbir şey duymadan uyuyayım hemen bir an önce. Çok heyecanlıyım yarın için. Hanım hanım, alarmı kurmayı unutma. Sabah geç kalmayın. Biliyorsun pasta falan hazırlayacağız. Tamam tamam, merak etme, hadi sen uyu. İyi geceler.
Ay baksana ben de çok güzelim. Bugün krem sürmeme gerek yok. Şöyle güzelce uyuyayım. Ay sabah oldu. Eyvah geç kalmamalıyız. Hemen bir an önce hazırlıklara başlamalıyız. Alarmı susturdum. Bey bey uyan hadi. Ay uyanıyorum hayatım, tamam. Biliyorsun bugün doğum günü. Hadi çocukları uyandır. Ben de yüzümü yıkayayım. Tamam ben de yüzümü yıkayıp hemen geleceğim. Eyvah dün davetiyeleri dağıtmayı unuttuk. Bir an önce bugün dağıtılması lazım. Tamam ben çocukları kaldırıyorum. Kahvaltıdan önce davetiyeleri dağıtsınlar. Kızım kızım. Bak hiç duyuyor mu? Kızım sana diyorum. Hop alo. Ay bu kız niye duymuyor beni ya? Ay kulaklığı varmış ondan duymuyormuş. Ne oldu baba, ne diyorsun? Kızım şu kulaklığını çıkart. Ha tamam babacığım dur çıkartamıyorum. Çıkarttım babacığım. Kızım dün davetiyeleri dağıtmayı unuttuk. Yoksa bugün doğum gününe kimse gelemez. Ya baba ya niye unutuyorsunuz ya? Şimdi kahvaltı yapmadan dağıtmak zorundayım. Tamam kızım söylenme. Hadi üstünü giy de dağıt. Tamam babacığım. Hemen şöyle üstüme bir şeyler giyeyim. Ay tuvalete bile gidemedim ya. Daha ayakkabılarımı da giyeyim. Kardeşim de dağıtsın ama. Tamam onu da kaldırıyorum. Sana yardım etsin. Sen zahmet etme babacığım, ben kaldırırım. Kalk kalk kalk. Ya kardeşim ne yapıyorsun rüyanın en güzel yerinde? Hadi davetiyeler dağıtacağız. Bana ne, senin doğum günün. Sen bana yardım edersen hediyelerimi paylaşırım. Tamam o zaman hadi gidelim. Ay çocuklar bir an önce dağıtın. Tamam anneciğim merak etme. Kardeşim çabuk ol. Davetiyeler neredeydi? Heh, burada. Herkesin davetiyesini tek tek dağıtmalıyız. Çabuk ol. Önce en yakın sınıf arkadaşıma vereceğim. Tamam sen ona ver, ben de kendi sınıf arkadaşıma. Ya öyle şey olur mu ya? Nerede ne? Burasıydı. Ben buraya dağıtıyorum, sen de diğerlerine git. Tamam hadi görüşürüz. Elif Su, Elif Su. Elif Su evde misin arkadaşım? Ay nerede bunlar ya? Aa, ne haber? Hoş geldin. Sabah sabah ne arıyorsun burada ya? Daha biz kahvaltı bile yapmadık. Biliyorum ben de kahvaltı yapmadım. Yarın benim doğum günü. Ay, yarın diyorum ya. Bugün benim doğum günüm. Doğum günüme gelmelisin. Ne bugün mü daha hediye bakacağız? Bu kadar kısa sürede nasıl hazırlanalım? Merak etme, annem çok güzel bir konsept yaptı. Sadece hediye getirseniz yeter. Kıyafetleri biz vereceğiz. Ne? Kıyafetleri siz mi veriyorsunuz? Çok sevindim buna. Tamam ben hediye ayarlarım. Buyur bu senin davetiyen. Anneciğim gider miyiz? Gideriz tabii çocuğum. Hadi kolay gelsin teyzeciğim. Ay bunu diğer sınıf arkadaşım Defne'ye vereyim. Ay otobüste geldi o. Şunu. Ben uzak yerlere gittiğim için otobüste gitmek zorundayım ya. Hop burada inecek var. Burada inecek var. Eyvah durağı kaçıracağım. Durur musunuz? Hah durdu. Şuradan geçide. Tamam geçebilirim. Aa merhaba Pelin. Aa merhaba. Bugün benim kardeşimin doğum günü de gelirsin değil mi? Bu da senin davetiyen. Aa gelirim tabii, çok sevindim. Tamam hadi görüşürüz. Ben gidip hazırlıklara yardımcı olacağım.
Oh be, sonunda dağıttım. Hadi gel pastama bakalım. Anne pastamı yaptın mı? Kızım şu anda hamurunu yapıyorum bak pastanın için. Ay en sevdiğim iki katlı pasta olsun. Tamam çocuğum, merak etme sen. Şöyle güzel bir pasta yapacağım sana. Hayallerindeki gibi iki katlı. İşte bu kadar basit. Oo anne kocamanmış, teşekkür ederim. Ben bu pastayı yedim bile. Kızım ne yapıyorsun, hepsini tek başına yedin. Neyse ben yine hemen hazırlarım. Hadi sen git giyin hazırlan. Ay tamam anneciğim. Ama benim kıyafetlerim buradaydı. Bir dakika, ben burada prenses kıyafeti giyeceğim. Ay ben de prens olacağım. Gelen arkadaşlarının kıyafetleri de burada, merak etme. Onları da buradan vereceğiz. Ben ne giysem anneciğim? Şu prensesliği ben giyeyim. Kardeşim yiyecek hali yok ya. Ayakkabılarım ve tacım. Karşınızda doğum günü prensesi burada. Huzurlarınızda. Ay kızım çok güzel oldun. Hadi kardeşin de giyinsin. Dur ben de giyineyim kardeşim. Şöyle bir pantolon. Şöyle bir üst. Şöyle ayakkabılar. Bunu da giydim. Oo çok yakıştı. Evet tam doğum günü çocuğu oldum. Evet kızım. Hadi sticker'ınızı da yapın yüzünüze. Ay sticker da mı vardı? Bakayım. Ay ben bunu beğendim. Ben de bu yıldızlıyı çok sevdim. Bunu istemedim. Hadi şu kıyafetlerinizi alın. Odanıza götürün. Burada böyle dağınıklık istemiyorum. Tamam anneciğim. Ben senden önce giderim. Hayır ben daha önce giderim. <laughs> Kardeşimle yarışmak çok eğlenceli. Göreceksin ben daha erken gittim. Ben geldim. E tabii senin odan yakın. <laughs> Bir şey olmaz. Hadi sen de git koy. Heh, şuraya koyayım ben de kıyafetlerimi, ayakkabımı. Ben de buraya koyayım. Din don din don. Aa kapı çaldı. İlk misafirimiz geldi. Yaşasın. Arkadaşlar bir anda ne oldu böyle ya? Bir karakterden iki tane oldu aynı anda. Durun bir tanesini yok edeyim. Niye böyle oldu arkadaşlar? Hah, diğeri gitti. Tamam. Evet geldim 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 geldim. Ya kızım ben daha üstümü bile giymedim. Ay ben de giymedim. Hadi sen kapıyı aç, biz üstümüzü giyelim. Tamam anneciğim. Kızım doğru geldim. Evet anneciğim, her zamanki arkadaşını ver. Kapıyı bir türlü açmadılar. Din don din don. Doğum günü kızı merhaba. Ah hoş geldiniz. Ay tam zamanda geldiniz. Buyur arkadaşım, bu senin hediyen. Teşekkür ederim. Şimdi ben de sana kıyafetlerini vereyim. Ay ne güzel bir doğum günüymüş ya bu. Dur buradan seçelim, bir çanta alalım. Hı. Bakalım sana nasıl kıyafetler çıkacak. Daha sonra bu kıyafetlerini giderken alırsın. Şimdi sana bir tane de taç vereceğim. Taç mı?
İşte sen de benim gibi prenses oldun. Bir de sticker. Ay çok yakıştı. Hadi gel partime doğru gidelim. En yakın arkadaşım en önce geldi. Yaşasın. Ay bu çocuklar, ben de burada kaldım. Ev sahibi nerede acaba? Burayı çok güzel süsledik. Gerçekten de çok güzel olmuş. Ay ne güzel sihirli kutularım var. Evet, hepsini babam aldı. Bu da benim sihirli kürem. Ay burası çok güzel olmuş. Keşke annem de benim doğum günümde böyle hazırlasa. Hadi gel biraz dans edelim. Tamam dur, dans edelim kimse gelmeden. Çok eğlenceliymiş. Dur diğer taraflara da bakalım. Ay dur, ben de merak ettim. Konfeti patlatalım, hadi patlatalım. Yuhu! Doğum günüm kutlu olsun. Gel zıplayalım biraz. Hop hop hop, çok güzel. Hadi en önce bir de fotoğraf çekinelim. Dur ben böyle geçeyim, ben prensesim. Sen yanımda dur. Dur ben de şöyle güzel poz vereyim. Oo çok güzel. Best friend, en iyi arkadaş pozu. Evet çok güzel oldu. Çok beğendim. Burada kalsın fotoğrafımız. Nino Nino kapı çaldı. Neyse annemler bakar. Ay hadi çabuk çabuk, kapı çalıp duruyor. Bütün misafirler geldi. Biz daha yeni hazırlanıyoruz. Şöyle ben de giyeyim üstümü güzelce. Buralarda dağıttık ama geldiğimizde toplayacağız artık. Tamam ben de hazırım. Hadi gel aşağı inelim. Geldim geldim. Ay hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun siz şöyle içeriye geçin. Aşkım sen kapıya bak. Ha, tamam. Siz de şöyle buyurun. Ay eviniz de pek güzelmiş. Teşekkür ederim. Kim geldi acaba? Hadi kapıyı açın ya, beklemekten yoruldum. Ay merhaba amcacığım. Doğum günü için gelmiştim. Ha, hoş geldin kızım. Burada kıyafetler var. Onları seç giy, tamam mı? Hay buyurun, bu da hediyesi. Tamam kızım, hadi sen giy, ben gidiyorum. Ay ne acayip doğum günü ya. <laughs> Doğum gününde hediye verirler. Ben burada hediye alıyorum. Nasıl bir paket alsam acaba şuradan ben? Aa bu mor renk. Mor rengi çok severim. İnşallah bana güzel bir kıyafet çıkar. Diğer kıyafetim burada. Bir de taç. Oy ne kadar çok şey verdiler ya bana böyle. Çok beğendim ben bunu. Ay sticker da varmış. Doğum günü için hazırım. <laughs> Hadi gel kızım, parti içeride. Ay amcacığım ne güzel süslemişsiniz. Merhaba teyzeciğim. Ha, merhaba canım. Kızlar kızlar neredesiniz? Ben geldim. Ah, hoş geldin. Hoş geldin arkadaşım. Ay ne kadar güzel olmuş burası. Hadi gel sana pastamı göstereyim.
Oo, çok güzel bir pastaymış. Evet, benim pastam öyledir. Hadi oturalım. Herkes gelmek üzere. Kızım, herkes geldiğine göre sen pastanı üfle arkadaşlarına. Hadi biz oturuyoruz. Ay, ben şimdi pastamı üfleyeceğim arkadaşlar. Biri pastamı dedi. Kimse beni doğum gününe çağırmadı. Bu pasta benim olmalı. Doğum günün kutlu olsun. Ay sen de kimsin böyle babacığım? Ay o doğum günü pastası benim. Ya ne yapıyorsun, benim pastamı yedin? Baba buraya gel. Oy, geldim geldim çocuğum. Ne oldu böyle, ne oldu? Ya baba baksana, bu adam pastamı yedi. Sen ne yapıyorsun, çocukların pastasını yiyorsun? Ne yapayım, kimse beni doğum gününe çağırmadı. Pasta yedim kaçarım. Ya baba ne olacak şimdi? Merak etme kızım, baba. Annen şimdi yenisini yapar. Babacığım yeni pasta yaparız biz de, ne yapalım ya? Of ya of. Arkadaşlar ya, kötü adam pastasını aldı ve kaçtı. Bu adama iyi bir ders vermek lazım. Çocukların pastasını alıp neden kaçıyorsun sen? Umarım yapmış olduğum bu videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kocaman kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.